Selam arkadaşlar, taşınıyoruz ve şimdi sıra geldi çamaşır makinesine. Çamaşır makinesini eşim sabitleyecek. Zaten makineyi aldığınız zaman bu parçalar içerisinde arkadaşlar bu şekilde parçalarımız var. Bunları makineye monte ediyoruz. Zaten hepsinin yeri var. Böylelikle kazanın sallanmasını engelliyor, amortisörlerin bozulmasını engelliyor arkadaşlar. Bakın şöyle yeri var gördüğünüz gibi. Bunlardan dört tane var arkadaşlar. Dört tarafına da aynı işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde çamaşır makineniz sağlam bir şekilde yerine ulaşmış oluyor. Şimdi diğerlerinde eşim takacak. Dört bir tarafında var. Şöyle aşağıda var. Bir de şu iki yanlarda var arkadaşlar. Bakın. Şimdi birazdan sıkacağız arkadaşlar. O zaman da göstereceğim. İyice sıkıyoruz arkadaşlar. Böylelikle tambur kesinlikle kazan oynamıyor. Çamaşır makineniz rahat rahat bu şekilde taşınabilir. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Yeni evimden yeni videolarda sizlerle olacağım.